Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bana <clears throat> kan, kan içerebilir ne? İşte bu virüsü deneyeceğiz. Bari sağ makine kullanıyorum. Abi çok gerici. İzin ver. En gerici bir video bu olacak. Oh, oha, oha. Virüsün logosuna bak. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kendi cihazıma bir şey olmaz. <clears throat> Bir dakika, ses açık değil mi? <clears throat> Allah'ım sen büyüksün. Ya Rabbim, Bismillahirrahmanirrahim. TikTok resmi var. Reddet. O ne öyle? Cihazın resmi değişti. Bir dakika. Bunu aç. Abi hayır. E. Ya niye açmıyor? Hepsi senin yüzünden oldu. Sil. Tamam. Ya. Bunu da silerim. Korkmuyorum. Sistemi yok edemedik. Evet arkadaşlar, bu videoya like at- atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda bana kan içeriyor gerçekten. Hadi görüşürüz. Bay bay.